Merhaba koçlar, yükselen koçlar ve ay burcu koç olan arkadaşlar. Şubat ayının tarot yorumu için niyet ediyorum ve sizin adınıza hemen kartlarınızı çekerek başlıyorum. Evet, bakalım Şubat ayı enerjilerinde sizin için tarot bize neler söyleyecek. Bu ayı ikiye ayırmadım. Zaten kısa bir ay. Biraz da videoları çekmekte geç kaldığım için şimdi ayın tamamına niyet ediyorum. Koçlar, yükselen koçlar ve ay burcu koç olan arkadaşlar. Kartlarımdan da destek alalım. Şuraya koymadık. Evet, şu haleti ruhiye kartından da bir tane ortaya çekelim. Evet koçlar, bir şans. O çok güzel. Savrulduğunuz belki bir dönemi yaşadınız ve bitti. Beklediniz, beklediniz. Biraz kendinizi dinlenmeye aldınız. Çünkü yoruldunuz. Yoruldunuz. Ama en sonunda şansı ve başarıyı elde ettiğinizi görüyorum. Beklediğinize değmiş. Hala yapmayı planladığınız şeyler var. Bakın savrulmak kartı çıkmış. Arkasından kılıç dörtlüsü çıkmış. Ondan sonra arkasından şans ve değnek altılısı çok güzel. Biraz belki bir hastalık hali oldu. İçeri biraz yatmak, dinlenmek istediniz. Belki sizi savuracak belirsizlikler, ne bileyim değişken durumlar karşısında kaldınız. Bunları sabrederek, bekleyerek çözmeye çalıştınız ama eninde sonunda şans size gülmüş ve arkadaşlar size başarıyı getirecek. Kutlamalarınız var. Başarılarınızı kutlayacaksınız. Bu kart çok güzel oldu. Geçtiğimiz dönemde bakın bir fırtına yaşamışsınız bir erkekle ilgili. Ateş grubundan bir erkekle ilgili fırtınalı, beklenmedik bazı olaylar ve kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Dediğim gibi hani böyle bir savrulma hali, Böyle bir içeriye dönüp bekleme hali var. Burada kartlar çok uyumlu. Bu devletle ilgili bir işiniz olabilir. Kendi işiniz, mesleğinizle ilgili bir durum, bir patronla alakalı bir iş, ne bileyim evliyseniz, bayansanız eşinizle ilgili bir durumda olabilir. Ortalığı böyle kasıp kavurmuş bir fırtınalar esmiş, bazı can yakıcı sözler söylenmiş, böyle sıkıntılı durumlar yaşanmış olabilir geçtiğimiz dönemlerde. Ama bunlar size gelen bir şansla birlikte sizin başarınızla sonuçlanıyor arkadaşlar. Çok güzel. Ne kadar savrulduğunuzu hissetseniz de başarıyı yakalıyorsunuz. <clears throat> Bakın, kurduğunuz hayaller suya düşmüş diyebilirim. Yani kendinizi öyle hissediyor olabilirsiniz. Korkmuş, tedirginlik yaşamış olabilirsiniz. Ama size sıkıntı veren, sizi korkutan, tedirgin eden her türlü durum bitmiş. Bitmiş. Yani sizi üzse de, kırsa da, hayalleriniz suya da düşse sizi üzen şeyler bitmiş. Bir seçimle birlikte bitmiş, bitiyor arkadaşlar. Bitiyor ve güneşli günlere doğru adım atıyorsunuz. Bu ölüm kartı hani kötü bir kart değildir. Yeniden başlamak, sıfırdan başlamak, size sıkıntı veren zor günlerin geride kalması, zor durumlara karşı başarılı olmak ve güneşli günlere doğru adım atmayı gösteriyor. Gayet güzel. Bakın bir ailenizden, ebeveynlerinizden, aile büyüklerinizden böyle bir haber alabilirsiniz. Onlarla iletişim halinde olabilirsiniz. Evinizle, evinizin içiyle, ailenizle ilgili bir haber, iletişim, birileriyle irtibat kurmak, bilgi alıp vermek, ondan sonra ya da bir ailenize gelecek, hanenize gelecek bir resmi evrak, bir işinizle ilgili gene resmi bir beklediğiniz evrak varsa onlar geliyor ve bu iletişim, bu haberleşme size mutlu, refah dolu, para dolu, güzel haberler getiriyor arkadaşlar. Bu gelen haberler, evraklar, resmi kanallardan gelen haberler sizin için gayet mutlu, bereketli ve güzel haberler. Bakalım. Duygularınız tabii karışmış. Bazı uykusuz geceler geçirecek, hani karar vermekte zorluk çektiğiniz durumlar içerisinde olmak, uykusuz geceler geçirmek çok mümkün.
Hani durumları nasıl düzeltirim, hangi yöne gitsem diye böyle hareketsiz kaldığınız bazı durumlar, belirsizlikler, bilinmezlikler. Ama burada diyor ki harekete geçin. Yani artık oturup durmayın, artık bir karar verin ve harekete geçin diyor. Çok güzel. Yani evli olanlar için çok güzel. Yani bu daha çok hani değnek üçlüsüyle çıktığından dolayı bir ortaklık yapmak, evlilik içerisinde ticaretle ilgili alma verme, satma ile ilgili bazı durumların oluşması, bazı planlar yapılması, ondan sonra yani olumlu bir kart aslında. Olumlu bir kart. Yani aileden sizin işinize, mesleğinize, ticaretinize gelecek destekler, ailenizi bu şekilde bir üst mertebeye taşımak, ondan sonra ne bileyim evlilik planları yapmak, evliyseniz işte eşinizin işinden dolayı başka bir yere taşınmak, orada işinizi kurmak, yenilemek, yani bu güzel. Bu güzel. Hanenize ne bileyim paranın artması, işinizin genişlemesi, hanenize mutluluk ve bereketin akması, yani gayet olumlu çıkmış. Bakın yaşayacağınız kısmetle ilgili gelişmeler, teklifler, belki iş anlaşmaları, işinizle mesleğinizle ilgili alacağınız güzel teklifler, ok hızıyla böyle ani gelişmeler ama bu gelişmeler çok kısmetli, çok güzel. Yani hızla ilerleyeceksiniz. Yani bir iş kurduysanız, mesleğinize yeni bir işe müracaat ettiyseniz, oradan gelen güzel haberler ve ok hızıyla yeniden işinizi yapılandırmak, yani güzel paralar kazanmak, paranıza para katmak, bereketinizi artırmak, bu konuda alacağınız her türlü teklif, çok hızlı ve ani gelişmeler ve güzel gelişmeler arkadaşlar. Çok olumlu. Bakın gene <clears throat> bazı hani anlaşmalar belki zorlu yollardan geçtiğinizi hissediyor olabilirsiniz. Karşınıza bazı engellerin çıktığını hissediyor olabilirsiniz. Ne bileyim aile, ne bileyim eşinizden engellendiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ya da eğitiminizle ilgili tamamlamanız gereken bir şey olabilir. Hani bir diploma almak, ondan sonra bir sınıf geçmek, okulu bitirmek gibi hani böyle engelleri olanlar varsa eğer bu engelleri aşacaksınız. Bu engellerin ortadan kalkması için sizden yaşça büyük, olgun insanlardan, ne bileyim bir avukattan, bir hakimden, ondan sonra bir öğretim görevlisinden güzel destekler alacaksınız ve eğer adaletle ilgili işleriniz varsa adaletin sizin yanınızda olacağını söyleyebilirim. Bu zorlukları, güçlükleri, aşılması gereken zorlukları kolaylıkla aşabileceğinizi söyleyebilirim. Bakın, çok güzel. Yani önümüzdeki 3 ay sonra sizi herkes bambaşka bir şekilde görecek. Diyecekler ki ya sen ne kadar değiştin, ne kadar güzelleştin, ne kadar yakışıklı oldun. Ya hiç böyle değildin. Ya bu eski sen gitmiş, yeni sen gelmiş. Hayatınızdaki bütün işe yaramayan her şeyi silip süpürmüşsünüz. Köklü bir temizlik yapıyorsunuz ve hayata yepyeni bir sen olarak başlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın İmparatoriçe kartı önümüzdeki 3 aylık süreyi gösterir. Bedenen, ruhen yenilendiğinizi, hayatınızı bambaşka bir şekilde ve mükemmel bir güzellikte kurduğunuzu gösterir arkadaşlar. Harika çıktı. Yani bu açılım gerçekten çok güzel. Şuraya Lenormand kartlarını da açtım. Siz belki göremiyor olabilirsiniz ama buradan da sizin için bir kart seçeceğim. Aha, balık, gördünüz mü? Geliyor, paralar geliyor arkadaşlar. Kısmetler, paralar, bolluk ve bereket. Bakın burada da Kupa Prensi çıkmıştı. Güzel anlaşmalar ve maddi durumda artış. Harika çıktı. Bir de Melek ve Esma kartlarımdan hemen size bir kart seçeyim. Ya Habir, bakın mektup kartı çıkmıştı. Haberler geliyor. Yaşam sana arzuladığın hayallere ulaşacağın müjdesini veriyor. İçinde büyüttüğün güzellikleri hayata geçir. Bak, içinde büyüttüğün güzellikleri, planladıklarını hayata geçir. Çünkü gelen haberlerin çok güzel. Evet, ben aldım, kabul ettim. Siz de alın, kabul edin arkadaşlar. Harika oldu. Şubat ayınız bolluk, bereket ve güzellikler içerisinde olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.